Anam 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 anam. Kız ne biçim tutuldu bacaklarım. Allah be. Bak yemin ediyorum ergenliğe girerken bir böyle ağrıdıydı kaslarım. Bir de şimdi ha. Ah.
Hayır ben anlamadım sen ne ara horon teptin ki?
Anam anam anam.
Ya halaydan horona ne ara geçtin onu anlamadım.
Ay vallahi ben de anlamadım Mesude. Horon mu beni tepti, ben mi horonu teptim? Vallahi anlamadım yani.
Anam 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 her yanlarım ağrıyor vallahi.
Anacığım dün gece böyle göbecikleri attırırken öyle demiyordun ama.
Aa, en güzel de ben oynadım ha.
Şş, Mesude. Gel bakalım azıcık, gel gel gel. Gel bir şey diyeceğim. Bana bak. Sen ne yaptın akşam? Çeteleyi tuttun mu? Kim ne taktı biliyoruz mu yani?
Ay tövbe tövbe. Ya bize ne canım? Ya onların bileceği iş bu. Ya bir işim gücüm yok bir de çetele mi tutacağım yani?
İyi zaten boş ver. Ben oynarken arada kestim mevzuyu da herkes çeyrek taktı yemin ediyorum. Ama ayıptır ha. Vallahi ayıp yani. İnsan bir dolar takar, bir ne bileyim bir tam altın takar, bir şey takar.
Ben de baktım ben de. Bir Gülru'yla kocası bir de Çiçeğinki tam taktı vallahi.
Biliyorum biliyorum. Onları ben de gördüm ya. Ama helal olsun damada. Vallahi helal olsun. Çıkardı koydu masaya ata lirayı. Helal. Ah.
Allah'ım ya Rabbim ya.
12 çeyrek. 3 yarım. Bir tam. Ata liram. 100 dolar. Dolar yok.
Rüya mı görüyorsun kız sen?
1 dolar 2.70. Altın yükselişte. Altınlar. Altınlar.
Yonca. Aşk tam. Aşk tam. Günaydın. Ne oldu ya? Yine başın mı ağrıyor kız?
Yapmadım. Yapmadım.
Ne yapmadın aşkım?
Hayır. Hayır.
Yaptım. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben?
Aşkım ne yaptın sen? Ben anlamıyorum ki ya. Ya Yonca. Ne öyle bakıyorsun kızım? Ya senin gene başın falan mı ağrıyor? Ya ne oldu benim aşk pilotama ya?
Ne aşk kilotası be? Aşk kilota ne be? Ay, kusacağım ya. Ya ben ne yaptım ya? Ne yaptım ben ya? Ben bu kafamı nerelere vursam ki? Nerelere vursam ki ben bu kafamı?
Yonca bir dur ya, bir sakin ol. Ben hiçbir şey anlamıyorum ya. Sen niye bağırıyorsun güzelim?
Çekil! Çekil üstümden ya! Sakın yaklaşma bana. Duydun mu beni? Sakın yaklaşma. Seni paralarım ben. Seni öyle bir paralarım ki şaşırıp kalırsın.
Ya ben zaten şaşırdım kaldım. Sen ne yapıyorsun Yonca? Yonca bu şekilde nereye gidiyorsun sen ya? Ya Yonca.
Bana bak. Sakın peşimden gelme. Seni 7 mahalleye rezil ederim ha.
Ya bir dur, bir dur. Sen mahkeme yüzünden mi böyle oldun? Mahkeme yüzünden mi gerildin sen?
Mahkeme. Allah beni kahretsin ya.
Ya aşkım bak ne olur bir dur, bir kendine gel ya. Ya ben varım bundan sonra senin yanında ya. Sana kimse bir şey yapamaz ya.
Çek ellerini be! Bana bak. Ben gidiyorum. Sakın arkamdan gelme. Yoksa seni paralarım. Duydun mu paralarım? Paralarım. Paralar. Paralar. Paralarım. Paralarım. Paralar. Ne yaptım ben ya? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben?
Ay nerede kaldı bu kız ya? Hay mahkemeye geç kalacağız.
Ah kız Mesude bana bak. Kaçmış olmasın bu? Niye olmasın? Belki de firar etti. He? Eyvahlar olsun bir firari baldızım eksik ha. Yemin ediyorum şapı otururuz iyice bak.
Ay saçma sapan konuşma Allah aşkına Yener ya. Kızım ne oluyor? Kırdın kapıyı.
Abo, gecelikle gelmiş ya kız bu.
Kızım deli misin sen?
Ha ya sen var ya ne çakalsın sen. Anlamadınız mevzuyu. Bu şimdi mahkemeye böyle gidecek. Hakimin falan bir gözünü boyayacak böyle. Ha, ondan sonra iyi hal indirimi falan.
Ya bu deli deli bakıyor bize.
Yonca.
Siz bana ne yaptınız ha? Niye engel olmadınız? Niye durdurmadınız beni ya? Ha? Hadi ben kafayı kırdım dellendim. Ya size ne oluyor ha? Size ne oluyor? Nasıl dellendiniz de beni o çulsuzla evlendirdiniz ya? Nasıl? Nasıl mani olmadınız?
Allah! Ulan Yoncam geri döndü be, efsane geri döndü be. Oh!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.